Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün atom mezesi yapacağım. Acı sevenlerin et yemeklerinin yanında yiyebileceği güzel bir meze olacak. Gaziantep'lilere, Mardinlilere, Adanalılara hepsine selam olsun. Ama bizim gibi Ankaralılar da yiyebilir. Acı biber elimizi yakmasın diye eldiven takıyorum. Siz de takın, yanmasın. Toplam beş altı adet kırmızı acı biberim var. Ben acı biberi dört gün önce aldım. Güneşte kuruttum. Çok yumuşak da olmayacak, çok kuru kuru da olmayacak. Tam arada bir şey olacak. Yani çok kurutmayın. Kuruttuysanız eğer, çok kuruysa onu da bir suda bekletin birkaç dakika. Birazcık açılsın, yumuşasın. Ben içlerini temizledim. Ondan sonra kuruttum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi kesmeye alıyorum. Çok küçük yapmayacağım. Çok büyük de olmayacak. Orta boy kesiyorum. Biberleri doğradım. Tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. Siz hakiki zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Bu kadar yetecektir. Tavanın altını orta ayar ateşte açıyorum. Çok yüksek olmasın. Doğradığım kırmızı acı biberleri tavaya atıyorum. Biberler çıtır çıtır kızarana kadar, cipsi gibi olana kadar kızaracak. Orta ateşte yapmamızın sebebi bu. Bir anda yaparsanız yanabilir. Biberler iki üç dakika kızardı. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı daha da lezzet verecek. Tereyağı eridikten sonra bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Birkaç tur karıştırıyorum. Biberler hazır. Tavamızın altını kapıyoruz. Biraz soğumaya bırakıyoruz. O arada da yoğurdu hazırlayacağım. Atom ezmesinin yoğurdunu hazırlamaya geçiyorum. Toplam üç yüz dört yüz gram arası bir süzme yoğurdum var. Ya da torba yoğurdu dediğimiz yoğurttan var. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir büyük diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağı önceden rendelemiştim. Yoğurdumuzu karıştırıyorum. Süzme yoğurt biraz normal yoğurttan daha katımsı olduğu için biraz gevşetiyoruz.
Yesterday.
Yoğurdu güzelce karıştırdım. Sunum tabağıma alıyorum. Kaseyi tamamen sıyırdım. Yoğurda şimdi şekil vereceğim. Yoğurt hazır. Biberi tabağa ekliyorum. Dibinde kalan yağı da böyle gezdiriyorum. Atom ezmesinin sunumu. Şimdi ilk defa zorlanacağım bir tadıma geldik. Çünkü ben acıyı çok sevsem de çok yiyemiyorum. İnşallah yiyebilirim çünkü bu gerçekten çok acı bir biber. Çatalıyla alıyorum. Şimdi tadına bakıyorum. Korkarak bakıyorum çünkü cidden çok acı. İnşallah bir şey olmaz.
Gerçekten acı olmasına rağmen yoğurdun tadı biraz hafifletiyor onu. Yani çok da korktuğum kadar acı değil. Genzini yakıyor ama öyle bir yakma değil. Başka acılardan daha normal geliyor yani. Atom mezesi videomun sonuna geldik. Deneyecek herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Mis.